Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Undertale oynayacağız. Bir gün oynayayım dedim. Oynayayım dedim. Ama size oynamaya başladım. Sizin için oynamaya başladım arkadaşlar. İsminizi P yapalım. Abi de Türkçe bu. Hadi girelim. Bu isim doğru mu? Evet doğru. Hadi şu yön tuşlarıyla hareket ediyorum. Bütün her şeyi bunlarla yapıyorum. Nasıl bir oyun? Veya ben Flowey, çiçek Flowey. Yer altına ilk gelişin değil mi? Hay aksi, kafan çok karışmış olamaz. Bir sana burada işlerin nasıl yürüdüğünü göstermeli. Sana bir iş bana düşüyor. Hazır mısın? Başlayalım. Kalbi gördün mü? O senin ruhun var. Oluşun simgesi. Bak burada atabiliyorum. Ruhun güçsüz başlar ama çok seviye alırsan büyütüp güçlendirirsin. Sevgi neyi ifade ediyor? Sevgi tabii ki. Saçma. Neyse. Biraz sevgi ister misin değil mi? Merak etme, seninle biraz paylaşacağım. Minik beyaz arkadaşlık topları. Hazır mısın? Hazırım. Hareket. Toplayabildiğin kadar topla. Alamadım. Hey dostum, ıskaladın. Tekrar deneyelim. Tamam mı? Olur. Bunu beklemiyordum. Seni salak dedi. Dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Kim böyle bir fırsatı geri teper ki? Geber. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Dakika bir gol bir. Bu ne? Pikachu. Yok lan, bu Pikachu değil. Boynuz daha da kötü. Flowey sen gel. O daha da kötü. Boynuzlu. Sakın korkma evladım. Adım Toriel, harabenin koruyucusuyum. Her gün bu yoldan geçer ve birisi düşmüş mü diye bakarım. Uzun zamanda beri buraya gelen ilk insansın. Gel. Mezarlığa geçme için sana rehberlik edeyim. Mezarlık derken neyse. Bu taraftan. Oğlum gidiyoruz. Şu an ben kıpırdatıyorum. Bu ne?
Tepende beliren harabelerin gölgeleri içine azimle dolduruyor. Can tamamen doldu. Tamam. Yeni evine hoş geldin. Küçüğüm. Sana harabelerin işleyeceğini öğretmeme izin ver. Nasıl işleyeceğini demek istedi galiba. Harabeler bulmacalarla dolu. Anahtar ve güzergahlar arasında antik bir bağ var. Odadan odaya geçmek gerekiyor. Lütfen kendi bunları görmeye odakla. Ya ama sen de çok abartıyorsun. Tamam, hadi gidelim. Bu ne? Aa. Aa. Hayır hayır. Diğer düğmeye basmalısın. Senin için nişan bile koydum. Muhteşem. Seninle gurur duyuyorum küçüğüm. Bir sonraki odaya yani. Onun için bir ses yaptım. <laughs> Güzeldir. Her neyse, endişelenme, yapacağım. Her şey basit. Bir canavarla karşı savaşı gelsin. Savaşlarken dostça bir sohbet başlar. Bir süre oyala, ben çalışmaya sonra geleceğim. Cansız manken koşarak pratik yap. Pratik. Selam, ben Pro oyuncu Efe. Sadece Pro oyuncu Efe'yim dedim. Aa, düşecekmiş gibi. Makine konuştu. Sohbet etmeye hevesli değil gibi. Sonra senden memnun. Kazandın. Kazancım bu kadar atalım. Çok iyi. Sen çok iyisin. Bu odada hadi gidelim. Zor gidiyorum. Arkadaşlar bu Undertale'ın nasıl yüklendiğini de gösteririm. Froggy sana saldırıyor. Öldürelim o zaman. Onu öldürdüm. O ses neydi? Seviye 2 yazıyor. Sol altta da batıkta. Neyse. Bu macera bu ama neyse. Şimdi kendini tut. Ha, çok tatlı. İnşallah birazdan benden et yapmaz ve yemez.
Şu an 10 beğeni gelirse bu videoya nasıl yüklenildiğini ve bu sağ ve soldaki şeyler nasıl olduğunu onu da göster. Ama senin için zor bir istediğim var. Bu odanın sonuna kadar kendi başına gitmeni istiyorum. Bunun için beni affet. Lan nereye? Nereye gidiyorsun? Toriel. Toriel. Ha bir de Türkçe halde. Çok kolay yükleniliyor, onu da söyleyeyim. Bu ne? Aa, arkadaşlar hemen geliyorum. Bir işim çıktı. Arkadaşlar yeniden devam ediyoruz. Az önce sorunlar oldu. Onca zaman bu sütunun arkasındaydım. Bana güvendiğin için sağ ol. Ama bu alıştırma için önemli bir sebep vardı. Bağımsızlığını test etmek. Halletmem gereken bir iş var. O sırada yalnız kalman gerekecek. Lütfen burada kal. Kendi başına keşif yapman tehlikeli. Bir fikrim var. Sana bir cep telefonu vereceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa beni ara olur, tamam mı? Ona cep... Bu ne? Biz... Yok olmuyor. Hadi gidelim. Zırr. Alo, ben Toriel. Odayı terk mi ettin yoksa? İleride açma. Neyse. Bunu sev. Azimle dolduk. Canı tamamen doldu. Peki. Bir tane alın yazıyor. Şeker alacağım mı? Evet. Bir tane şeker aldım benim için. Olmuyor ki. Bir anda kapanıyor her neyse. Bir tane alın. Daha fazla şeker alın. Ne kadar ayıp. Bir tane şeker alacak mısın? Evet. Bir tane daha aldın. Dünyanın en kötüsüymüş gibi hissettim. Bir tane aldın şeker. Alacağım, evet. Çok hızlı aldın şekerleri yere dağıttın. Ne yaptın? Bir bak. Tamam. Baktım zaten.
Bu ne lan? Döne döne aşağı mı düşüyorum? Uçağım mı? Uçağın pervanesi miyim ben? Zırrrr. Hello, ben Toriel. Falan falan falan. Tarçın mı? Kremalı tarçın. Kremalı istiyorum. Anladım, teşekkürler. Dıt dıt. Alo, ben Toriel. Turşundan nefret etmiyorsun değil mi? Senin çağıracağını biliyorum ama sofrada görsen yemezlik yapar mısın? Tamam. Anladım. Sabırlı olduğun için sağ ol bu arada. Hiç sabırlı olamamışım. Sen kimsin? Froggit. Öl. Miyav. Allah Allah. Bu ne? Aa! Şansa bala kaçtım ha. Ne oldu? İnsaf da varsa altta. Onu da denesem. Bu ne? Bu ne lan? Alt kattaki tabelayı okumadım mı? Yazıyor ki orada. Ne oluyor? Buna gitsem ne olur? Bu ne lan? Bu bulmaca gibi bir şey mi? Burada ne yazıyor? Bir bakayım. Lütfen yapraklara basmayınız. Çok kötü vurdum ama öldü. Adam öldü. Ben ölmedim. Hadi gidelim. Bu bir bulmaca galiba. Allah korktum lan burada. Yerimden zıpladım. Bir anda oldu ya. Ben inşallah canavar gel. Öl artık. Tamam, nereye gidelim? Şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Şuradan şuraya geçiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şuradan gidiyoruz. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi devam edelim. Ama Canavar geldi. Bu ne? Muz mal. Mal. Seksi kurma. Allah, bu ne lan? Garip. Gariban. Öldü mü? Ha, tamam. Öldü. Hadi şu taşı hop dedik kardeş. Kim beni itebileceğini söyledi. Tamam. Gel rica ediyoruz. Tamam. Sadece senin için. Bir kayayla konuşuyoruz. Tamam. Ve kamyon mu istiyorsun? Beni cidden yoruyorsun. Ben bir gün direkt peyniri alma olasılığını bilmek için azime dolduruyor. Kaydet. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ve buradaki peyniri ben çalacağım. Neyse, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.